Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Bir Sorum Var serisi devam ediyor. Tyt periyodik sistemden bir soruyla çözeceğiz. Bir soru çözeceğiz. Geçen okuldaki deneme notlarının düşüklüğü nedeniyle okuldaki çocuklara atom cetvel kampı düzenledim. 248 soru hazırlayıp bir yerde oturup çözdürdüm. Hadi çöz çöz çöz. Çözenler bu denemede baya baya fark ettirdiler. Çözmeyenler de şanslarına küssünler. Orada çözdürdüğüm sorulardan bir iki tane beğendiğim soru var. Bir sorum var da biraz bunları inceleyeceğiz. Yine siz de Instagram'dan olsun, Discord'dan olsun beğendiğiniz soruları bir sorum var sorusu için atabilirsiniz. Hadi o zaman bakalım bu çözeceğimiz periyodik sistem sorusu nasıl bir soru imiş. Soru diyor ki X artı M ve Y artı N iyonların elektron sayıları ikinci periyot soygaz elektron düzenine sahip olup ikinci periyot soygazın atom numarası biliyorsunuz 10. Bunu tyt bilgisiyle hop hop şeklinde yapabiliriz. Burada iki önemli bilgi verilmiş. Bu bilgi çok önemli bir bilgi. Milli Eğitim'de, müfredatta var olan bir bilgi ama bu bilgiyle ilgili çok fazla soru yok. Bu açıdan bayağı bir yanlış yapan takılan oldu. X artı M iyonundan bir elektron koparmak için gerekli olan enerjiye 3. iyonlaşma enerjisi diyoruz. Arkadaşlar 3. iyonlaşma enerjisi bir elementten 3 elektron koparmak için verdiğimiz enerji değil. 3. elektronu koparmak için enerji. Yani bir elektron kopardın, ilk sıfırdan, yüksüzden kopardın. Bunun adı birinci iyonlaşma enerjisi. Bir kopardıktan sonra bir daha kopardın, adı ikinci iyonlaşma enerjisi. İkinci iyonlaşma enerjisi. İki kopardıktan sonra bir daha. Yani 3 elektronu değil, üçüncü elektronu kopardın. 2 kopardıktan sonra bir daha koparıyorsan bu orijinalde artı 2'dir. M dediğimiz 2'dir. Yani M dediğimiz yere de 2 yazarsak X'in proton sayısı 12'dir. Dolayısıyla X periyodik cetvelde 3. periyot 2A grubunda. Aynı mantıkta X artı N iyonundan bir elektron koparmak için vermen gereken enerjiye 7. iyonlaşma enerjisi diyorsan önceden bu elementten 6 tane elektron koparmış olmak zorundasın. 6 elektron koparmıştık. Bir elektron daha kopardık. 7. elektronu kopardık. Adı 7. iyonlaşma enerjisi oldu. Dolayısıyla Y'nin Y, o nasıl cümle oldu Sait Hoca, özür dilerim böyle. Arada X, Y derken karışıyor. Y'nin yükü artı 6. Atom numarası 10'du. 10 artı 6 16. O zaman Y ne oldu? 3. periyot 6A grubunda oldu. Bana X ile Y arasında oluşacak iyonik bileşiğin formülü. 2A tüm bileşiklerinde artı 2 alıyor. 6A grubu ikinci periyot olsaydı oksijende 3. periyotta kükürt var. Biliyorsunuz 6A grubu eksi 2 ile artı 6 arasında değerlik alıyor. Ancak iyonik bileşiklerde her zaman eksi 2 alır.
Sana soru bir iyonik bileşik yazdırıyorsa ametali daima soygaza benzeyecek negatif değerliğini alıyorsun. İyonik bileşiklerde ametaller pozitif değerlik almaz. Soygaza benzemediği haliyle yaptığı bileşikler de sana sorulmaz. Eğer sana bir iyonik bileşik yazdırıyorsa ametalin negatif değerliğini alacaksın ve mutlaka soygaza benzediği negatif değerliğini alacaksın. Diğer bileşiklerin formülünü sana sormaz. TYT müfredatında diğer bileşikler yok. O zaman x'e artı 2 dedin. Y'ye de eksi 2 dedin. Çaprazladın. X2 Y2 oldu. Bildiğin gibi iyonik bileşik daima sadeleşir. Kovalentler sadeleşmeyebilir ama iyonikler sadeleşir. Ters tarafa sadeleştirdim. İkiler sadeleşti. X1 Y1 olarak karşımıza geldi. Ama ben yazamıyorum bir türlü. <laughs> Bir saniye yazacağım. İkiler sadeleşince X1 Y1 olarak karşımıza geldi. Sorumuzun cevabı A seçeneği. Çok da zor değildi ama bu ikinci iyonlaşma enerjisi, üçüncü iyonlaşma enerjisi, beşinci, altıncı iyonlaşma enerjisi mantığı çok fazla karşımıza gelmediği için farklı bir soruydu. Bu yüzden burada çözmek istedim. Dediğim gibi sizin görmek istediğiniz sorular olursa bana ulaştırabilirsiniz soruları. Kanalı takip et, abone ol, yorum yap, kanalı büyüt. Bu kanal ne kadar büyürse senin için o kadar faydalı işler yapacak vakit bulurum. Seviliyorsun. Kendine iyi bak.